Kalasa. Dur. Dur. Buradan değil, oradan ye. <laughs> Turgut Bayraktar gel de öğren.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ben beş senedir yapıyorum abi.
Beş sene oldu mu?
Beş sene oldu evet.
Neredeydin önceden?
Ben Tekirdağ'daydım, Konya'da, İstanbul'da, Ankara'da, oralarda şey ettim, çalıştım.
Ha, memleket?
Memleket Afganistan.
Maşallah. Ee, alıştı mı buraya? Burası nasıl?
Alıştım zaten, iyi, insanlar da iyi, hep e, yayla hayvanlara alıştım zaten.
İyi, güzel. Koyun bakmak mı daha kolay, keçi bakmak mı daha kolay?
Ha, koyun bakmak e, şey şey koyunlar var ki. Ne diyorsunuz? E,
Uysal.
yok yok. Kuyruksuz koyunlar var, ne diyorsunuz buna?
Ha. Neyse. Onlar kolay diyorsun.
Kuyruklu koyun kolay.
Ha, bu, bunlar kuyruklu.
Kuyruğu büyük bak. Ha, bunlar kuyruklu değil. Bunlar çok geçiden de şey kötü bunlar. Çok koşuyor.
Aksi aksi.
Aksi. Çok her yere saldırıyor.
Ya. Hava kar yağdı.
Meranus, Meranus koyun çok şey. Meranus koyun bakmak çok zor.
Allah'tan çok kar. Eğer siz o büyük kar yağdı ya burada. Ne yaptınız?
Büyük karda şeydeydik. E, yol kenardaydık orada.
Yol kenarı mı? Ha, iyi otlattın yani.
Otlattık evet.
Ha, iyi.
Kar olsun, rüzgar olsun, yağmur olsun hep otlatmalı. Elden vermiyor bir şey.
Keçi, keçi öyle. Keçi öyle.
Geç öyle.
Koyun gibi değil.
Aynen.
Şehirde yaşamak mı daha kolay? Böyle keçinin peşinden.
Ben şehir sevmiyorum abi.
Şehri sevmiyorsun.
Sevmiyorum şehir. Şehir.
Aynı ben gibi. Ben de şehir hiç sevmem.
Aynen.
Bitti.
Gerek yok.
Böyle ıssız olacak, güzel olacak.
Burada iyi hava, azat havada yaşıyorsun. Ha?
Açık havada.
Açık havada. Temiz hava alıyorsun. E, şehirde araba mı, plan mı, duman mı? Ha?
Aynen öyle.
Ne gerek var?
Sizin orada nasıl? Çobancılık yaygın mı?
Bizim orada bırakan dağlık yok. Dümdüz.
Ha, mis gibi.
Evet. Mis gibi dümdüz.
Sabah bir sabah bir bırakıyorum, bir de akşam alıyorum.
Aynen aynen. Orada beş yüz koyunu bir kişi götürür. Bir kişi bakar beş yüz koyunu.
beş bin.
beş yüz beş yüz.
Ha beş yüz ha.
Evet.
Oo. Burada iki yüz tane bakamaz. yüz taneye zor bakıyor.
iki yüz tane bakamardın. Merenus koyundan iki yüz tane bir kişi zor, zor bakar.
<laughs> Zor bakar. Aynen.
Merenuslar çok koşuyor.
Aynen öyle. Tekirdağ mı daha iyi, Rize mi?
Rize, Rize de öyle dağlık eken. Ha?
Ha.
Siz Rizeli mi?
Ha, ben Rizeli.
Rizeli.
Hep böyle dağlık. Hiç düz yok.
He, dağlık eken. Düz yok eken Rize'de. Tekirdağ biraz düz eken.
Düz düz. Neredeydi Tekirdağ? Çorlu'da mı?
Ben Çorlu'dayım, Çorlu'da şeydeydim. Çerkezköy'de.
Ha.
Çerkezköy'deydim.
Aile ne yapıyor orada? Senin
Aileler ev işini yapıyor. Onlar ev işinde çalışıyor.
sen buradan para yolluyor.
Aha, bu para yolları. Onlar e, onlar halı işini yapıyor.
Ha, Muhammed çalışsın onlar.
Halı bizde halı var ki.
Ha, ha, halı var size de.
Biz Türkmen biz kendimiz.
Ha. Muhammed burada dağ bayır çalışsın, onlar da parayı yesin.
Aynen. Aynen aynen. Çalışsın, ne yapacak işte öyle.
Gurbete geldin ha.
Gurbete geldik. Çoluk çocuklar on altı on yedi yaşayınca onlara bakmak zorundayız biz ha.
Ha, tabii.
Ondan sonra kendi çocuklar on beş yaşında büyüğü.
Kaç yaşında çocuklar? Oo, sen kaç yaşında oldun şimdi?
Biz e, kırka yakınlaştık.
Ne diyorsun ya? Hiç göstermiyorsun ama ha.
Evet.
Bu dağlar seni genç tuttu, dağlar.
Göstermiyor ama dağlar genç tuttu evet. Azat hava, iyi hava alıyor.
Mis gibi hava.
Mis, mis gibi.
Aa.
Maşallah Türkiye çok güzel. İnsanlar da güzel. Hepsini seviyor.
Ne haber? He? He?
Üç tane kurt yakaladı abi.
Üç tane.
Üç tane kurt.
Maşallah.
Bu kendisi de bak aslan gibi. Bu çok güçlü köpek.
Bu Karadeniz çoban köpeği de.
Evet, Karadeniz çoban köpeği. İsmi Karabaş mı? O tek başına kurdu yakalıyor. Şeye de saldırıyor. Domuz falan, ayı. O şeylere de.
Haydi. Abi. Sene iki bin sekiz falandı. Burası Büyük Irmak. Bizim evin altı. Keçi sürüsü gelmişti. Keçi malı gelmişti. Ben küçüktüm o zaman. Çok sevmiştim keçiyi, köpeği. Hep onlarla iç içeydim. Cumartesi pazar olsun da onlarla vakit geçireyim diye çok sevinirdim, isterdim, beklerdim hep. Cumartesi pazarı iple çekerdim. Sonra bunlar gitti, çok üzülmüştüm. Hiç unutmuyorum, Mayıs'ta gitmiştiler. Sonra her Mart onları beklemeye başladım. Oradan içime bu keçiye, mala bir sevgi kaldı. O sevgi hala devam ediyor. Bu yırmaklarda bu malı gördükçe, keçiyi gördükçe mutlu oluyorum. Çok mutluluk duyuyorum. Bu sevgi başka bence yani. Bu aşılandı ya o bana şimdi. İzliyorum bazen. O aşılamak var ya, o keçi sevdası aşılandığı zaman o çıkmıyor insanın içinden. O yüzden bu yırmaklarda keçi sesi, hoper sesi duymak beni çok mutlu ediyor.
Elim üşüyor abi.